Burası Nilsan Zeytin Dalları sitesi. Buranın yöneticisiyim. Daha önce e, burada e, bu merdiven yoktu. E, yukarıdan gelen su e, şuradan aşağı doğru iniyordu. Biz daha sonra bu suyu e, gittik bildirdik. Bildirdikten sonra yukarı bir logar tarzında bir şey yaptılar. Tamam mı? O logar tarzından bir boru indirdiler. O boru da bu boru. O boru da bu boru. Anlatabildim mi? Bu e, hemen hemen üç dört seneden beri de aynı bu şekilde su, gelen su e, bu şekilde buradan akıyor. Aşırı yağmur yağdığı zaman
Yani bu su buraya gelip buradan yeryüzünden mi akıyor böyle şarıl şarıl?
yeryüzünden akıyor. Yani bu şekilde akıyor. Zaten bak göreceksin, bak buraları hep çökmüş vaziyette.
Evet.
Bak buraları çökmüş vaziyette.
Evet. Evet.
Anlatabildim mi? Su buradan akıyor. Bu görüntü olarak da çok kötü. Şunu takmışlardı buraya. Bunu işte kendimiz duballedik ettik ama yine aşırı yağmur geldiğinde bunu vurup atıyor bu şekilde.
Eyvallah.
Tamam mı? Yani biz yıllarca işte dilekçe verdim. Hemen hemen iki bin on sekizde bir dilekçe verdim ama ondan beri daha hiç herhangi bir şey yapamadı. Yani buranın peşinde hep biz koşturuyoruz. Bunun bu şekilde halledilmesi lazım.
Anladım. Şu,
Bütün mahallede şu anda bundan hani şikayetçi.
evet. Şu anda yetkililer burada. Yetkililer inşallah bu sorunları çözecekler.
İnşallah.
İnşallah bizim beklentimiz o.